Kanalıma hoş geldiniz. Ben Irmak. Bugün sizlerle yeniden bir video çekiyorum. Bu video benim lip balmlarım videosu. Daha öncesinde böyle bir video çekmemiştim. Şimdi çekiyorum. Biliyorum çok uzun süre oldu video atmayalı kanalıma. Bunun için sizden çok çok özür diliyorum ve ilk yüzümü göstermediğim video olacak bu video. İlk olarak lip balmlarımı koyduğum kutudan başlayalım. Bu şekilde bir kutuda saklıyorum lip balmlarımı. Daha çok lip balmım olduğu zaman daha büyük bir kutu almayı planlıyorum. Bu kutunun üzerinde Love yazıyor, Bunny Food yazıyor. Bu şekilde bir kutuda saklıyorum. Evet, başlayalım arkadaşlar. 10 tane lip balmım var benim. İlk olarak şu şekilde Bepanthol'ün bir lip balmı var. Aslında bu lip balm bilmiyorum ama gerçekten dudaklara sürülen bir ürün. Bu şekilde ucu bu şekilde böyle sıktırdığınız zaman geliyor. Bunun fiyatını hatırlamıyorum çünkü bana bunu yani ben almadım. Bana birisi verdi. Bir arkadaşım verdi. Bu şekilde. İkinci lip balmım bu şekilde Baby Lips'in Electro serisinin Secret. Bu güzel bir lip balm. Bu arada düştü. Bu şekilde. Ben bunu çok fazla kullanmadım ama az kaldı. Yani çok fazla kullanmamama rağmen bayağı bir bu şekilde bu kadar kaldı. Bu güllü bir lip balm. Rengi gayet hoş bir rengi var. Evet arkadaşlar, bunun fiyatı bu arada ya 6.99 ya da 7.99. Şimdi bu Lip Cure Color Me'nin Hydrate. Bu vişneli bir lip balm. Rengini hemen göstereyim. Bu arada bunun fiyatı 2.95. BİM'de satılıyor. Bu şekilde. Bir şu arada şu Baby Lips'i Watsons Gratis'lerde bulabilirsiniz. Bu da 2.95 BİM mağazalarında satılıyor. Daha sonrasında bu Nivea'nın Essential Cure, yanlış okuyor olabilirim. Bu lip balm var. Ben bu lip balm'dan arkadaşlar açıkçası memnun değilim. Bu kadar kaldı. Ama yani ben bunu kullanmadım. Yarısını lip balm yapımında kullandım. Çok yağlı bir lip balm. Bunu da zaten ben para vermedim. Biz bir tane duş jeli almıştık. Duş jelinin yanında hediye geldi. Daha sonrasında bu Avon'un Color Trend adlı lip balmı var. Bu lip balm böğürtlenli bir lip balm. Böğürtlenli bir lip balm, şeffaf, yani renk vermiyor ve tadı yani tat var. Bir tat geliyor ağzınıza. Bu şekilde bir lip balm. Daha sonrasında Golden Rose'un Lip Cure adlı lip balmı var. Bu sanırım vişneli veya çilekli bir lip balm.
Bu arada bunun fiyatı da 3,5 veya 4,5 liraydı. Avon kataloğundan aldım daha yeni. Bu da çok az kaldı. Bunu da ben o gün dolabımdan buldum. Yani bunu ne zaman aldığımı hatırlamıyorum. Böyle bir lip balmım var. Daha sonrasında bunun fiyatını bilmiyorum. Dolabımdan buldum dediğim gibi. Fiyatını bilmiyorum onun için. Daha sonrasında yeniden bir Baby Lips var. Bu Baby Lips Electro serisinin değil, normal serisinin Mint Fresh'i. Bu naneli bir lip balm. Böyle hani mentol şekerleri olur ya, onunki gibi kokuyor. Böyle çok güzel bir kokusu var. Şeffaf, renksiz bir lip balm. Daha sonrasında iki tane, pardon düştü. Daha sonrasında iki tane bu şekilde lip balmım var. Bu lip balm, açabilirsem kapağını. Bunlar bu şey Tender olarak geçiyor. Tender adı. Oriflame'larda satılıyor. Normalde fiyatı 15-20 TL gibi fiyatı var ama indirime girdiğimde 5-6 TL gibi fiyat oluyor. Şeffaf bir çikolatası. Gerçekten çok güzel bir çikolata kokusu geliyor size. Bunlar böyle hani mesela bir yere vurdunuz. Onu sürdüğünüzde gerçekten de iyileştirme özelliği var. Bu da aynı şekilde. Bu sadece bunun kokusu var. Bunun kokusu yok. Şeffaf. Zaten renk vermiyor bunlar. Bu şekilde. Bu da aynı şekilde. Normalde 15-20 TL gibi fiyatı var. Fakat indirime girdiğinde 5-6 TL gibi fiyatı oluyor. En son olarak da bu şekilde Oriflame'ın bir lip balmı var. Şu altında yazıyor. Şurada lip balm. Benim kameram biraz kötü olduğu için telefonumdan çekiyorum. Kamera alacağım yakında inşallah. Bu şekilde bir lip balm. Bu rengi vermiyor. Bu da şeffaf. Renkli gibi gözükebilir. Fakat rengi yok. Bu neli? Red Apple Oat yazıyor. Red Apple kırmızı elma demek. Onu biliyorum da Oat ne demek bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bunun kokusu çok garip. Yani kırmızı elmadan ziyade o oat denilen madde kokuyor. Çok kötü bir kokusu var. Kötüden ziyade garip bir kokusu var. Bunun da fiyatı yaklaşık 10-11 lira gibi bir fiyatı vardı. Evet arkadaşlar, benim lip balmlarım videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.